Öyle gider, iletişim kopuklukları olsun, dengesizlikleri ve gelgitleri diyorsanız da hemen hemen Nisan ayının yirmi dört ve yirmi beşine kadar devam edeceği, onun sonrasında Mayıs ayının tam dördü ve beşinde artık tamamen kendini mental açıdan toparlayacağı ve yeni kararlar alarak sizinle birlikte yapacağı görüşmeler veriyor. Peki bu görüşmeler nasıl geçer? Daha toparlanmaya yönelik mi olur yoksa daha kötüye mi gider diye soracak olursak da bakalım. Şimdi burada kişiyle ilgili iki farklı süreç çıkıyor. Özellikle sizin onda sevmediğiniz huylarının çoğunda bir değişiklik ve şöyle bir durum söz konusu. İkinci bir adım daha kararlı, daha net bir adım. Yani gelecekle alakalı kararlarıyla birlikte aslında yaşanılan tartışmalar ve belirsizliklerin onun da çok fazla canını sıktığı ve bundan dolayı artık kişi de yeni kararlar alarak tamamen toparlanmaya yönelik bir adım atacağı gözüküyor. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de acaba hayatında üçüncü bir